Arasında prim farkı var.
Yok.
Hekim harici sağlık çalışanlarıyla hekimler arasında çok ciddi fark oluştu son dönemde. Çok büyük makas oluştu. Örneğin hastanede 10 trilyon dağıtılıyor. Hekim harici çalışanlar hiç alamadığı hastaneler var. Ben şimdi bu sendikanın genel başkanıyım aynı zamanda. O yüzden maruzatımızı burada ifade etme fırsatı buldum. Şimdi sadece Ordu Devlet Hastanesi olarak değil, Türkiye'nin birçok yerinde bu durum bu şekilde. Sayın Bakanım. Bunun neden kaynaklandığına gelince de ek ödeme yönetmeliği hazırlanmış.
Hekimler arasında prim farkı var.
Sağlık Ordusu Sendikası Genel Başkanı Hüseyin Ümit Güldal, performansa dayalı döner sermaye sisteminde adaletsizlikler olduğunu ve bu sistemin hekim personel arasındaki iş barışını bozduğunu söyledi.
Sağlık çalışanlarının kanayan yarası döner sermayede bütün taleplere, tepkilere rağmen ne yazık ki pansuman yapılamıyor. Sağlık alanında ilgili sendikalar günlerdir meydanlarda yaptığı açıklamalarla performansa dayalı döner sermaye sisteminin adaletsizliklerle dolu olduğu görüşünü ifade ediyorlar. Hastane hekimlerinin performansa dayalı sisteme göre ek ödemelerini aldıklarını belirten sağlıkçılar, hekim dışı çalışanların neden bu sisteme dahil edilip de ödemelerini performansa göre alamadıklarını sorguluyor. Sağlık ve Sosyal Hizmet Ordusu Sendikası Genel Başkanı Hüseyin Ümit Gürdal da karma karışık bir adaletsiz olarak yorumladığı performansa dayalı döner sermaye sisteminin detaylarını anlattı. Gürdal, bu sistemin sadece hekim performansını ölçen, diğer sağlık çalışanlarını tanımayan bir yapı olduğunu işaret etti.
Aslında birçok adaletsizliği barındırsa da çok karma karışık bir sistem olduğu için o noktada biz adaletsizliği böyle birkaç cümleyle tarif etmede sıkıntı yaşıyoruz. Ama tabii ki yani özetleyecek olursak en büyük adaletsizlik olarak değerlendirdiğimiz husus ve yönetmeliğin de uygulanmasında diğer adaletsizliklere yol açan en baştaki husus performans sisteminin yalnızca hekimlere münhasıran ölçülmesi, yani hekimlerin performansının ölçülmesi, hekim harici çalışanların performanslarının ölçülmemesinden kaynaklanıyor.
Sendikaların da ifade ettiği gibi ne kadar çalışırsan o kadar çok kazanırsın anlayışına dayalı bu döner sermaye sisteminde hekim harici sağlık çalışanları ne kadar çalışırsa çalışsın ek ödemede artı ücret alamıyor.
Çalışsalar, çok da çalışsalar Bireysel performansları ölçülmediği için alabilecekleri ek ödeme çalışmaya bağlı, performansa bağlı değişiklik göstermemektedir. Konu en başta çözülmesi gereken konu. Bu konu çözülünce birçok şey çözülecek zaten. Örneğin bu konuyu çözmeyince hekimler bir gün dahi çalışsalar emeklerinin karşılığını mutlaka alıyorlar. Ama hekim harici çalışanlar 25 gün çalışsalar 5 gün, yani en doğal hakları yıllık izin kullansalar veya hastalansalar da rapor alsalar 25 günlük çalışmaları yok sayılıyor. Yani
Peki performansa dayalı döner sermaye sisteminde yatırılan ek ücretlerin emekliliğe faydası var mı? Sağlık ve Sosyal Hizmet Ordusu Sendikası Genel Başkanı Hüseyin Ümit Gürdal, hekimlerin aldığı ek ücretlerin emekliliğe yansırken hekim dışı çalışanların aldıkları sabit ücretin kendilerini emeklilikte zora düşüreceğini söylüyor.
Ödeme adı altında bir ek ödeme yapılıyor. Aslında bu ek ödeme değil. Bunun adı ek ödeme. Bu normalde maaş. Çalışan herhangi bir hastanede de çalışsa, başka bir kurumda da çalışsa, eğer kadrosu hemşire ise veya sağlık memuruysa, işte laboratuvar teknisyeni ise, yani hekim harici sağlık çalışanı ise hangi kurumda çalışırsa çalışsın 375 sayılı kanun hükmünde kararname çerçevesinde kendisine ödenmesi gereken standart bir meblağ var. Şimdi bu meblağın önemli bir kısmı hekimlerde tabii ayrı bir maddeyle yüksek tutulmuş. Önemli bir kısmı hekimlerde emekliliğe yansırken, yani bundan emeklilik keseneği primi kesilirken hekim harici sağlık çalışanlarında bu prim kesintisi olmamakta. Dolayısıyla hekim harici sağlık çalışanları bu sabit ek ödeme, maaşı gibi görünen bu sabit ek ödeme emekliliğe yansımadığı için aynı asgari ücretli veya asgari ücretin birkaç puan üzerinde bir aylık alan kişi gibi emekliye ayrılıp emeklilikte geçinemeyeceği bir ücret.
Hekimlerimiz başımızın tacı diyen Gürdal, performansa dayalı döner sermaye sistemindeki adaletsizliklerin hekim ve sağlık çalışanları arasındaki iş barışını bozduğunu da sözlerine ekleyerek bu sorunun çözümü için çalışmaların başlatılması gerektiğini vurguladı.
Kesinlikle böyle hekimlerimizin kazancıyla ilgili bir eleştiride, yani onların çok kazanmamalarına ilişkin bir eleştiride bulunmuyorum asla. Yani ben o konuda yani hekimlerimize hazinenin anahtarı verilsin, kapısı açılsın. Yani hekimlerimiz başımızın tacı. Yani bunların yani bu husus hekim, hemşire ve diğer sağlık çalışanları arasındaki iş barışını bozuyor. Sağlık tüketimini arttırıyor. Yani bu hususların yeniden düzenlenmesi, yeniden değerlendirilmesi gerektiğine inanıyoruz.
Dolayısıyla yani bu sistemin çözümü noktasında aslında şu ana kadar 2013'te yürürlüğe giren yönetmelik 2018 olmasına rağmen gitgide hekim harici sağlık çalışanlarının aleyhine bir sürü düzenlemelerle bu hale geldi.
Sağlık Ordusu